Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Minecraft Hunger Games'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Bir saattir videoyu başlatamadım. Zaten bir şey de alamadım. Kaçıyoruz öyle işte. Bir saattir bir videoyu başlatamadım, ne olduysa artık. Basıyorum basıyorum olmuyor. Lan, ağzına tükürürüm ha. Git lan. Kavata bak. Ya alamadım. Neyse boşver. Lelli lelli. İşte ilk serimiz Hunger Games. Hunger Games bölüm ilk bir bölüm bir. Bölüm bir işte. Tövbe tövbe. Ben de gerçek sandım. Bölüm bir işte. Daha gelecek bölümler. <clears throat> Bu ilk bölüm. Aha. Sandıklar niye değiştiyse. Servere, servere yeni şeyler gelmiş. Bir tane Hunger Games o oyun, işte bu Hunger Games oynadım. Biraz farklı, yani farklı değil de sandıklar değişmiş. Ne bileyim, bu bana daha kolay gibi geliyor çünkü normal Hunger Games'e fazla eşya bulamazken bunda bayağı buluyorum yani. Ama şimdi bulamadık. Niyeyse. Bu, bu bölümü zaten sevmiyorum ya. Gele gele buna mı geldi? Bir de eti de al, tohumu at. Şunu şuraya al. Adam döveriz böyle, zoparlarız. Ya da kılıç yaparız, bir çalışma masası bulursak. Yaparız yani. <clears throat> Haydi bismillah. Yemek çıktı. Sıçırım sekiz. Zopayla döverim sizi. Li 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 li. Hunger Games. Hunger Games, Hunger Games, Hunger Games, Locker Games, Mana Games. Ni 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 ni. Mal mal konuşuyorum, bir susayım bari. Elma çıktı. Oh. Çüş çüş çüş. Anasının gözü. Ne oldu lan bana? Düştüm tabi. Bir de ne oldu diye soruyorum. Güzel. Kaçış biletimizi de aldık. İki tane çubuğumuz var. Adam geldi sandım. Lan şu an ezik takılıyoruz. Ha şuraya gideyim. Şuradan bir ara oynadığımda güzel şeyler çıktıydı. Koş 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 koş. Bir de şurada chest vardı. Sadece tavuk çıktı. Kesin yine kötü şeyler çıkacak.
Oo, çıkmadı. Tamam, şunu at. Kimse almasın. Oğlum ben kimse almasın. <laughs> Kimse almasın. Biz güçlü olalım, biz yenelim yani. Anlıyorsunuz mu? Biz biz yani oğlum abi çok şekil, elimde çok şekil sopa gibi olmuyor. Çubuk ama hey, adam görmez. Kavat sandığı almıştır kesin. Şerefsiz. Ben niye sessiz konuşuyorum? Sanki beni duyacak. Allah'ım ya, ben de bir alemim. Adam mısın lan sen? Adam mısın lan? Adam mısın? Anam öleceğim. Öleceğim. Öldürdün mü? Ha, öldürdüm. Adamı zopayla öldürdüm. Oğlum böyle mi şans olur la? Anasının gözü. Çüş la, adamın Golden Apple'ı da varmış. At şunları la, ben bunları ne yapayım? Şunlar dur. Bunu dursun. Altına ihtiyacım kalmadı. Ne yapayım ben altına? Çüş la, adam King gibiydi. Öldürdüm. Hı. Yuhu. Dur elma yiyeyim. Ho, az daha ölüyor. La açsana gerizekalı şunu. Salak. Bunun bir yerinde kanat mı? Ha, şunda mıydı? Aa, bilmiyorum ama olsun. Eşyalarım oldu ya, koşmayayım da canım çoğalsın. Ulan neydi la? Öldüremem sanıyordum. Hatta öldüremedim. Canım çok azdı. Orada vurdum kaçtım. Bir cın sesi duydum. Öldürmüşüm yani, anlıyorsunuz mu? Öldürmüşüm lan. Yuhu, öldürdüm. Adamı efsane öldürdüm. Efsane vuruşlarımı yaptım ve öldü. Abi çok efsane bir şey oldu. He, buradan güzel eşyalar çıkmıştı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Hiçbir pok çıkmadı maalesef. Aman olsun. Eşyalarıma bakın la, taş baltamla dalarım adamın kafasına dıkşın dıkşın dıkşın. Ben adamı öldürürüm. Orada ne oldu la, bak vurdum kaçtım. Çın sesi duydum, baktım adamın itemları yerde. Çok garip bir şey oldu. Demek ki adamın ne yapıyor?
Ne oldu? Artık adamın canı mı azı, ne yaptı? Aha bak. Demir. Alalım. Ekmeği de alalım. Boğulmadan alabilirsek aldık. Ender incisi. Kaçış biletleri. Çıkamıyor geri zekalı. Ulan ne beceriksizsin ya. Böyle bir şey olamaz. Oğlum buradan da mı giriş yok? Ha, buradan varmış. Oo, bir çalışma masası bulursam önüme, önüme geleni çat çut. Bir ortada vardı. Ya ortaya kim gidecek şimdi? Ortanın nerede olduğunu unuttum ki. Şuradaydı lan. Ha şura. Oğlum yok, bura değil. Ortada da beni kesin bir enseler diyecektim, evet. O adam beni görürse ağzıma değil. Uf, itemlara bak. Ama benim itemlarım daha iyi. Kılıç lan bu. Kılıç var ama. Alayım tabi. Kılıcı alır. At şunları, bana ne bundan ya. Adam görmesin de beni arkasından cort çat çut ağzıma koyar. Ölürüm ben de. <clears throat> Mini fiti fiti. Hani ne biçim karayolları ya? Orada delik olur mu? Böyle dümdüz olacaktı karayolları. Böyle karayollar olmaz olası. Orada bir tane adam gördüğüm o beni keser ya. Bak gizleniyorlar bak. Dur bak, yapmış gibi yapacağım. Yapayım en iyisi. Fışa! Tamam arkadaş. Önüme gelene çat çut dalarım ben artık. Çat çut. Bir de koyduk mu? Tamam artık ya. Oğlum demir kılıcımı da yaptıysam artık. Dün dü dü dün dü dü dün dün dün. Efsane bir şey oldum. Tipime bak ya. Bu benim skin değil ki. Oğlum. Lan. Ödüm koptu. Oldu mu abi? Oldu mu? Oldu mu? Hava atanlığın sonu böyle olur anasını. Hava atanlığın sonu böyle olur böyle. Hay Allah'ım ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun. Bay bay.